Değerli vatandaşlarımızın çocukları ömürlerini üniversite sıralarında tüketirken, K P S S'de en yüksek puanları alırken mülakatlarda eleniyorlar ya, bir iş bulamıyorlar ya, Türkiye'de altı milyon ev genci var ya, ya da bütün bir gençlik ebedi bir stajyerliğe ya da kuryeliğe mahkum edildi ya, bütün bir gençlik hayal kuramıyor ya, işte o evlatların analarına babalarına söylüyorum. Sizin evlatlarınız bu kaderle muhatapken Fahrettin Altun'un oğlu yirmi yaşında bir şirket kuruyor, üniversite öğrencisi. İlk sermayesi beş yüz bin lira. Bir yıl sonra bu sermayeyi dokuz milyona çıkarıyor. İkinci sınıfa geçiyor. Üçüncü sınıfa geçtiğinde altmış yedi milyona çıkarıyor. Bakın okuyor bir yandan. Sınavlara giriyor. Öğrenci. Dördüncü sınıfa geldiğinde bu kişi iki yüz on milyon liraya çıkarıyor. Sermaye. Serap Hanım, ben şirketin değerinden bahsetmiyorum bile. Sadece sermayeden bahsediyorum. beş yüz bin liradan üniversite öğrencisi iki yüz on milyona çıkarıyor. Dolayısıyla şunu görmek lazım. Bu siyasal zümrenin zenginliği işte buradan geliyor.